Merhaba, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün tam da kış çorbası diyebileceğimiz nefis bir çorba tarifi hazırladım. Tüm malzemelerimi hazırladım. Dilerseniz hemen tarifimizin yapımına geçelim. Çorbam için şöyle e, aşurelik buğday kullanıyorum arkadaşlar. Adana'da dövme olarak adlandırıyoruz. iki yüz elli mililitrelik bir su bardağı ölçümle dövmemi e, bol suyla nişastasından arındırıncaya kadar yıkadım. Ardından tenceremi alıyorum. Şöyle üzerine iki litre kadar su ekliyorum. Şöyle bir karıştıracağım. Buğdayımı, dövmemi tamamen yumuşayıncaya kadar kaynatmaya bırakacağım. Dövmelerim yavaş yavaş kaynamaya başladı. Böyle arada e, üzerinde oluşan köpükleri de almayı ihmal etmeyelim. Dövmelerim yaklaşık bir saattir kaynamakta. Sonradan bir litre kadar sıcak su tekrar ekledim. Bir saat boyunca kaynayan dövmelerim de e, tam istediğim kıvamda yumuşacık oldular. E, ama bu e, pişme süresi, e, alacağı su miktarı dövmenin cinsine göre de değişebilir. Böyle dövmeleriniz tamamen yumuşayıncaya kadar pişirirsiniz arkadaşlar. Şimdi dövmelerim kaynamaya devam ederken yoğurtlu sosunu da hazırlayacağım. Karıştırma kabıma şöyle beş altı kepçe kadar yoğurdumu aldım. Yoğurdun sulu yerinden kullandım. Sizler de sulu yerinden kullanabilirsiniz. Eğer yoğurdunuz da ekşi ise e, bu çorba çok daha lezzetli oluyor arkadaşlar. Şöyle üzerine iki yüz elli mililitre su bardağı ölçümle su alıyorum. E, bir çay kaşığı kadar da tuzumu ekledim. Yoğurdum da böyle tam pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar, ayran e, kıvamına gelinceye kadar çırpıyorum. Sonra bir su bardağı su tekrar ekledim. Toplamda iki yüz elli mililitre su bardağı ölçümle iki su bardağı yani yarım litre su ekledim. Ayranımı da hazırladıktan sonra artık kaynayan dövmelerimin üzerine ekleyeceğim. Bakar mısınız, dövmelerim kaynamaya hala devam ediyor. Tam da istediğim yumuşaklıkta oldu dövmelerim. Şimdi sürekli karıştırarak hazırladığım ayranı çorbamın içine ekliyorum. Sürekli karıştırarak yaklaşık bir beş altı dakika boyunca kaynatmaya bırakacağım. Ayranımı hazırladığım kabın içine de şöyle yine bir su bardağı kadar su ekleyip bir çalkaladım. Onu da çorbamın içine ekledikten sonra sürekli karıştırarak bir beş altı dakika boyunca kaynayıncaya kadar karıştırmayı da ihmal etmeyelim arkadaşlar. Adana yöresinin en çok sevilen çorbalarından tarhana çorbasının evde pratik bir şekilde hazırlanmış bir halidir arkadaşlar bu çorba. Ben sık sık yaparım. Hem pratik oluyor evde hazırlamak hem de çok lezzetli, nefis bir çorba oluyor. Çorbam şöyle kaynamaya başladı. Kaynamaya başladıktan sonra bir su bardağı sıcak su tekrar ekledim. Bu şekilde tam kıvamında oldu arkadaşlar. Şöyle çorbamda yedi sekiz dakika boyunca kaynadıktan sonra sosunu da hazırlıyorum. Tavama yarım çay bardağı kadar sıvı yağımı aldım. Yağım biraz ısındıktan sonra bir yemek kaşığı dolu dolu biber salçamı ekliyorum. Salçam e, kokusu çıkıncaya kadar, tamamen böyle ezilinceye kadar kavuracağım bir iki dakika.
Salçamı da yeteri kadar kavurduktan sonra şöyle üç dört büyük diş sarımsaklarımı rendeledim. Sarımsaklarımı da ekliyorum. Sarımsak bu çorbanın olmazsa olmazı. Sarımsağı mutlaka eklemelisiniz arkadaşlar. Sarımsaklarımı çok fazla yakmadan şöyle bir on on beş saniye çevireceğim. Videomu da buraya kadar izlediyseniz eğer hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilir. Yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir tatlı kaşığı dolusu da kuru nanemi ekliyorum. Şöyle nanemle de birlikte bir iki tur çevirdikten sonra artık sosumuz hazır arkadaşlar. Çorbamıza ekleyebiliriz. Mutlaka denemenizi tavsiye ettiğim nefis bir çorba oluyor. Deneyip de beğenirseniz mutlaka yorumlarda da geri dönüşlerinizi bekliyor olacağım. Ocağımı da kapattım. Artık e, sosumu çorbamın içine ekleyeceğim. Kaynamaya devam eden çorbamı şöyle bir karıştırdıktan sonra hazırladığım sosumu da çorbamın üzerine gezdiriyorum. Videomu da buraya kadar izlediyseniz beni nerelerden, hangi ülkeden, hangi şehirlerden izliyorsanız da yorumlarda belirtirseniz de çok memnun olurum arkadaşlar. Sosumun tamamını çorbamın içine ekledikten sonra şöyle üzerine yine bir e, su bardağı kadar su ekliyorum. Sosumu şöyle bir tavanın içinde kalan sosumu bir çalkalayıp e, onu da çorbamın içine ekliyorum. Sosumla birlikte şöyle bir karıştırdıktan sonra e, bir tatlı kaşığı kadar da pul biber ekleyeceğim unutmadan. E, bu çorbanın e, tek baharatı bence e, pul biber arkadaşlar. Başka bir baharatı da gerek olmuyor. Hafif acı e, pul biberimi de çorbamın içine ekledikten sonra şöyle bir karıştırıyorum. Salçam tuzlu olduğundan ben tuz eklemedim. Sadece ayranımı hazırlarken eklediğim tuz benim için yeterli oldu. Sizler de yine e, damak tadınıza göre tuz miktarını o şekilde ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle çorbamı da e, sosla birlikte bir on dakika boyunca tekrar kaynatmaya devam edeceğim. on dakikanın sonunda artık çorbamız hazır. Su miktarını çok iyi ayarlamak gerekiyor arkadaşlar. Dövme çok fazla su çekecektir. Fazla kaçırırsak su miktarını çok e, sıvı kıvamda bir çorba olacak. E, az da olursa pilavımsı bir kıvam oluyor. Bu su ayarında e, dikkat ederek, ayarlayarak çorbamızı hazırlayalım. Çorbam hazır artık. Bakar mısınız? Harika bir lezzet. Ee, şöyle bir on on beş dakika dinlendikten sonra servise hazır. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Çorbamı da e, hazırladıktan sonra şöyle sizlere bir kıvamını da göstermek istiyorum. Ocağımı kapatıyorum. Çorbamı da şöyle bir yirmi dakika boyunca dinlendirdikten sonra kıvamını da sizlere göstermek istiyorum. Tam kıvamında e, tam bir kış çorbası. Nefis bir lezzet oluyor arkadaşlar. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Yapıp beğenecek arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Başka videolarda, başka tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar.